Değerli izleyenlerim, Aydın Didim'den sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum değerli izleyenlerim. Sizlere bugün Didim'de altı adet villa tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, villalarımız oturma haline gelmiş. Sevdiğim bir arkadaşımın villaları, fiyatları oldukça uygun. Villalarımızın ortasında ortak havuz alanı mevcut. Malzemeleri güzel. Villalarımızı hep birlikte tanımaya çalışalım değerli arkadaşlar. Evet, villalarımızın fiyatlarını söyleyeyim. Villalarımızın fiyatı yedi buçuk ile sekiz buçuk milyon arasında değişiyor arkadaşlar. Evet, sol taraftaki görmüş olduğumuz blok yedi buçuk milyon. Güney cephedeki olan blok fiyatları sekiz buçuk milyon arkadaşlar. Evet, hep birlikte villamızı, bölgesini tanıyalım. Burası neresi? Didim arkadaşlar. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Burası yerleşim alanı. Görmüş olduğunuz gibi parke taşı döşenmiş. Deniz mesafesi altı yüz metre mesafede arkadaşlar. Evet. Deniz mesafesi altı yüz metre mesafede. Evet. Bu bloğun fiyatları sekiz buçuk milyon. Bu bloğun fiyatları yedi buçuk milyon arkadaşlar. Ben sekiz buçuk milyon olanı tanıtım yapacağım. Sadece cephe farklarından kaynaklanıyor fiyatlar. Evet, burada villalarımızın her birinin özel girişi mevcut. Hatta şöyle kısaca göstereyim. Evet, bu villaya talip olursanız duvarla tamamen etrafı böyle çevrili arkadaşlar. Evet. Burası araç park girişi. Villalarımız iki kat. Evet, şu anda oturuma hazır. Değerli izleyenlerim. Bu arada ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz. Biz yıllarca Didim'de hizmet verdik. Arada Didim'e geliyorum. Tabi Didim ekmeğini de çok yedik. Tabi değerli izleyenlerim, siz beni takipte olan arkadaşlar biliyor. Son bir yıldır Aydın Umurlu Mahallesi'nde çekim yapıyorum. Bugün de Didim'deyim. Evet değerli arkadaşlar, videomuzu sürdürmemeye çalışacağım. Burası ortak havuz alanı. Karşıdan şu anda ben gözümden açık, çıplak gözümden çok net görebiliyorum denizi. Deniz mesafesi altı yüz metre mesafe. Evet, villalarımızın birisini tanıtım yapacağım değerli arkadaşlar.
Evet, koridorumuza girdik. Sol tarafta vestiyer. Sağ tarafımızda havuzu bakan taraf, mutfak. Burası ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Evet, bu villamızın fiyatı sekiz buçuk milyon. Evet, buradan da giriş katında ilk odamız var. Burası salonumuz. Tekrar koridoru çıktık. Burada arkadaşlar bir tuvalet lavabomuz mevcut. Üst kata çıkıyoruz. Videomuz uzun sürmesin. Merdivenler oldukça şık. Modern bir merdivene sahip. Burası üst iki kat. Villanın ikinci katı koridoru. Evet, sol odamızdan başlayalım. Bir yatak odası burası. Burada bir balkonumuz. Burası güzel bir yatak odası. Burası banyo, tuvalet, lavabo, banyo dolapları, çift taraflı banyo dolapları. Malzeme güzel, işçilik de güzel. Evet. Burası yine bir ayrı odamız. Köşe odamız. Villamız üç artı bir ayrı mutfak. yüz seksen metrekare. Bunun fiyatı sekiz buçuk milyon değerli izleyenlerim. Çevre görüntüsü.
Burası ebeveyn yatak odası. Burası. Şık, modern, güzel bir yatak odası arkadaşlar. Yine güzel bir banyo. Tuvaleti, lavabolar. Odanın içerisi burası arkadaşlar. Evet. Kardeşimiz burası yatak odasının teçhizatlarını, gardıroplarını, şifon yerini, komodinlerini tamamıyla hazır hale getirmiş. M D F'de yapılmış. Gerçekten çok şık ve modern. Şu gördüğümüz alan yatağımızın başlık kısmı. Şöyle detaylı bir daha bakalım. Sadece ortamızı bir çift kişilik yatağımızı koyma kaldı. Gerisi gerçekten güzel. Evet. Burası yine bir balkonumuz. Çevre alanımız. Evet değerli izleyenlerim, bu villamızı tanıdık. Villamız neredeydi? Aydın Didim. Denize altı yüz metre mesafeden yüz seksen metrekare kullanım alanı sahip olan villamızın fiyatı sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Pazarlığımız bütün gayrimenkullerde pazarlık mevcuttur. Evet, burada videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz sizlerle varız, sizlerle mutluyuz. Bizi takip etmeye devam edin. Yarından itibaren Aydın'da kaldığım yerden devam ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız biz de mutlu etmiş olursunuz. Didim'den sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı sizlere en derin yürekten gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.